Sempatik tavırları ile dikkat çeken Memre Yıldız'ı hepiniz tanıyorsunuz.
Tam olarak bilmiyorum. Kendilerini tanıtsınlar isterseniz. Evet, solumda oturan gözlüklü beyefendi. Kendinizi tanıtır mısınız?
Ee, ben Muhittin Parlak, e, emlakçıyım. Komisyonla hayatıma devam ediyorum. Bu yarışmayı çok önceden beri takip ettiğim için.
Kendisini ilk olarak Linçsquad ve Berkcan Güven'in videolarından tanıdık. Ama aslında sadece tanıdığımızı zannetmişiz. Birazdan izleyeceğiniz görüntüleri görünce şok olacaksınız, İşte Memreyildiz'in gerçek yüzü.
Tamamını yok etmek zorundayız. Ve bu duvardan
Sesi kapatmasını söyleyen bu kişi aynı zamanda bir yayıncı ve Memre Yıldız'ın ev arkadaşı olan Emrah Aras'ın ta kendisi. Peki neden sesi kapatmasını istiyor? Tam bu sırada ilginç bir şey oluyor. Muti sesi kapattığını zannederken yanlışlıkla ses açık kalıyor ve olanlar.
duvardan.
Bir saat, bir buçuk saat.
E, altmış dolar demek ya. altmış dolar aya bin sekiz yüz dolar para yapar.
beş bin iki yüz lira yapar.
beş bin iki yüz elli lira. Çok güzel kârı var. Kaç alıyorsun YouTube'dan?
Aynı para bu ne ama? Aynı para bu ne ama?
Amına koymuş. yirmi kuruş şey alıyor. Amına koymuş. yirmi kuruş şey alıyor.
Aynı para bu.